Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Car Simulator'a gidiyoruz. Niye böyle kalmış ya? Arkadaşlar en son oynamıştım. Onu da gitmiş galiba. Arabalar falan bir şeyler aldım. Bugün ne görev yapacağız? Görev yapacağız bugün arkadaşlar. Bu ne ya? Direkt reklam geldi ya. Bir dakika alacağım. Evet arkadaşlar, kaldığı yerden devam ediyoruz. Altınımızı alalım. Evet, aldık altınımızı. Arabalarımıza hemen geçelim. Bir tane bundan var. Bir tane de bundan var. Selimizi sattık arkadaşlar. Yeni araba gelecek. Ya Asphalt 9 ya Car Simulator. Car Simulator bir daha atmayacağım. Bir gün. Evet, nereye gidelim arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Burada bir görevimiz var. Set marker yaptık. O göreve doğru gidelim. O görevleri yapa yapa şeyler açılacakmış. Kenar mahalle görevleri. Kenar mahalle. O görevleri, kenar mahalle görevlerini bitirdiğinde arabaların yavaş yavaş kilidi açılacak. Biz de para biriktire biriktire o işi tamamlayacağız. Kenar mahalle görevi için şehir rallisine gidiyoruz, evet. Şehir rallisi. Rallisi. Rallisi, evet arkadaşlar. Şehir rallisi arkadaşlarımız da var. Bizim arkadaşlarımız değil, düşmanlarımız. Öyle diyeyim ben size. Arkadaşlarımız niye diyorum ya. Evet. Evet arkadaşlar, çok kötü bir şey yaşadık. Onları geçmem lazım. Baştan başlatabilirim. Ya da hepsini geçeceğim, alacağım. Evet, hepsini alacağım arkadaşlar. Hepsini alacağım. Ralli gücü ya. Arabam be. Evet arkadaşlar, arabam çok iyi olduğu için dördüncü sırada da olsam hepinizi su gibi alırım. Su gibi, su su. Evet arkadaşlar, kazandık belli oluyor. Nereden döneceğiz? Böyle gidelim arkadaşlar. Sağa döneceğiz. Parkını orada bitireceğiz galiba arkadaşlar. Galiba diyorum. Evet, galiba. Dedim, evet doğru. Burada bitireceğiz. Geliyorlar arkadaşlar arkada. Gelseniz bile kâr etmez. Ne? Evet. İkincilik. Ya arkadaşım.
Evet arkadaşlar, bitti. Bittik. İkinci olduk arkadaşlar. İkinci olduk ya. Of, evet arkadaşlar. Baştan başlayacak. Yeniden başla. O benim hatam. Benim hatam. Sizin falan hatanız değil. Django. Alırım hepinizi. Evet arkadaşlar, hepsini alacağım. Opancak. Evet arkadaşlar, hepsini aldım. Direkt. Hiç sıkıntı olmadı. Rally gibi gidiyoruz be. Arabam be. Arabayı biraz güçlendirme arkadaşlar. Onları da gösteririm. Az önce bakın şurada şey yaptık. Şöyle bir uçtuk arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Evet, devam edelim. Araba bak, beni sıkıntıya sokma. Bari arkamızdalar. Arkamızdan bir gelirler bir vururlar. Geçerler hep bize. Araba. Evet arkadaşlar. Hangi video gelsin? Yorumlara yazalım lütfen. Sesim biraz fazla geliyor çünkü sesim hiç fullledi. Sesi fulllediğinde geliyor anca arkadaşlar. Bazılarınızın telefonu sesi fulllediğinde çok gür geliyorsa o zaman bir şey diyemem arkadaşlar. Evet. Kaç saniye dakika olmuş? 10 dakikaya yakın bir dakika oldu. 4 dakika olmuş arkadaşlar. Otogarda yeni arabalar var. Evet. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bir bakalım. Şurada bir yarışımız var. Buraya hemen set marker yaptım. Gidelim. Yarışlar bizim işimizdir ya. Evet arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu galiba. Hemen arkadaşlar bir site girmiş galiba araya. Ondan öyle oldu galiba. Yoksa niye olsun arkadaşlar? Benim tabletim markası onlar yani. Onlar açıklamalar kısmına koyacağım. Bu tableti almanızı yani öneririm. Çok iyi bir tablet. Her şeyi kaldırıyor arkadaşlar. Scobuster oynadık. Brawl Stars oynadık. Bir tane daha El Scobuster gelebilir. Scobuster gelebilir. Çünkü Scobuster çok izleniyor. Ahmet Yusuf kanalında bir yorum yapmış arkadaşlar. Sevük, soyadı Sevük. Mesude Sevük galiba arkadaşlar. Kim arkadaşlar, bilen var mı? Aramızdan olanlardan Sevük.
Evet, devam edelim. Bastık gaza, gidiyoruz. Arkadaşlar 3 turluymuş. 3 tur. Tur bindiririz biz bunlara ya. Arkadaşlar. Tur bindirir miyiz? Tur bindirilemeyiz. Ama onlar da bizi geçebilir. Tur ya da bindiririz. Ya da kaza yaparlar, öyle tur. Tur bindirmek demek arkadaşlar. Yani onlar öbür tur gelirken böyle biz onların önüne gidiyoruz. Sanki bizim onların önümüzden gelmiş. Ama biz onlardan daha öndeyiz. Tur bindirmek. Evet. Evet. Kaza yaptılar. Gaza bas, gaza gaza. Evet arkadaşlar, gaza basamıyorum. Tur bindireceğiz derken şey oldu. Orada da kaza yaptılar şansıma. Evet. Bir kötü oynuyorum sanki arkadaşlar. Sizde de belli oluyor mu bilmiyorum ama siz zaten bütün görüntüyü görüyorsunuz yani, değil mi? Bütün görüntüyü görüyorsunuz. Evet, devam edelim. Devam edelim. Evet, 3. turdayız. Son turdayız. Evet arkadaşlar, son turdayız. Şu 200 lira para birikti. Evet arkadaşlar, gidip yeni bir araba alabiliriz. Ama almayacağım. Garajımız çok dolu arkadaşlar. Bu yerde öbür arabayı satacağım. Ara garaj alacağım arkadaşlar. 300 liraya bir garaj var. Onu alırız bugün. Hem görev hem garaj. Başlık. Yani başlığı biraz bulabildiniz değil mi? Hem görev hem garaj olabilir. Birazdan garaj alabiliriz. Ama hangi garajı bilmiyorsunuz. O garajı alabiliriz ve bitti arkadaşlar. Kazandık. 192. Ne var arkadaşlar başka görevimiz? Onunla ilgili şöyle işaretlerini arkadaşlar. Göremiyorum da. Gören var mı? Şöyle bir işaretler arkadaşlar. Şu var arkadaşlar. Böyle işaret ve böyle işaret. Arkadaşlar bir mafya görevi yapalım. Oradan iyi para geldiğinde oradan da bir şeye gireriz. Evet arkadaşlar, orada gördüğünüz gibi atölyede yeni yükseltmeler yapabilirsin dedi.
Ve şurayı işaretledik. Şurayı kaldıralım. Atölyeye gidelim bakalım. Atölyeyi işaretleyeceğiz değil mi? Atölye ta burada arkadaşlar. Şuradan dönsek buraya gideriz ya. Evet arkadaşlar, buradan gitsek oraya döneriz. Ben bu harita avucumun içi gibi bile. Yani arkadaşlar bu <laughs> haritayı çok biliyorum. Derken arabayı yakalatmayalım. Yavaş yavaş gidelim. Yavaş gitmezsek basalım gaza. Evet arkadaşlar, iki tane polis bir şey var. Beni yakalamak mı istiyorlar acaba? Derken vurduk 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 vurduk. Sakin sakin. Şuradan döneceğiz. Buradan döneceğiz. Şuradan sağa. Sol arkadaşlar, sağ, şaka yapıyorum. Geldik, yeni yükseltmeler geldi demiş. Paramızı ona verelim ya. Evet gelmiş. Gece sürücü. Bir tane yükseltmeleri gelmiş. Güzel. Ya vermedik. Bunun dördü de olmuş. Şuna verelim. Nos yok. Nos daha takmadık arkadaşlar. Bir para biriktirelim gene, o evi alalım ya da almayacağız. Öbür şeyde alacağız. Arabayı biraz yükselttik. Gidelim. Geri dönelim. Bugün biraz görev yaptık. Şu anda en yakın görevi yapacağım. Söz verdim. Hadi en uzak olsun. En uzak mafya arkadaşlar. Afros'u saymazsak mafya. En yakın polis göreviydi. Polis mi yapsak mafya? Mafyadan daha iyi para gelir arkadaşlar. Buradan mı gidelim? Buradan gidelim arkadaşlar. Evet. İyi bir gün olacak. 11 dakika olmuş. 11 dakika olmuş. 13 dakika. Verdim sözümü. 13 dakika. Evet arkadaşlar. Sizlerle görev yaptık. Ya da biraz daha arttıralım mı arkadaşlar? 14 olsun hadi. Şu mafya görevini yapalım. Bir görev daha yapalım. Bir de polis görevi yapalım. El koyma. Basamadım ya. Evet arkadaşlar. El koyma. 83 lira. 83 TL.
Evet arkadaşlar. Orada bir arabamız var. Mükemmel bir araba var arkadaşlar. Bu arabada inşallah nasıl vardır arkadaşlar. Şöyle bir kazarız, bam bam ederiz şöyle. Bu arabanın markasını bilmiyorum. Adı taksi yapmışlar. Bakayım şuna. İçi de güzelmiş. Şöyle o adamda nos da var. Hastanemiz var diyor. Şöyle bir nos basalım. Adamın nosunu aldık be. Uçtuk uçtuk. Of. Arabaya bakın arkadaşlar. Mükemmel ya. Araba dediğin gibi mükemmel. Ya ohu. Yahu. Abi. Arabada inebiliyorsak şöyle arabanın bir fotoğrafını alalım. Şu mafyanın önünde alalım. Arabadan inebiliyor muyuz? Evet. Şöyle Luna Park'ın oraya içine gireceğim. Luna Park'ın içine gireceğim. Bir de içini çekelim. Şöyle. Bu da kapak mı olsun? Kapak yapamayız da. Hop Allah. Allah. Şöyle. Bir şöyle. Luna Park nerede ya? Ha şuradaymış. Şunun önüne çektik. Aman dur dur dur. Evet arkadaşlar, şuradan fotoğraf makinesi aldık. Evet. Biraz da yükseltelim. Fotoğrafımızı aldık. Ekran görüntüsünü aldık arkadaşlar. Evet. Devam edelim arabayla. Arabayı içi de güzel, dışı da güzel. Arabanın motoruna buradan bakalım. Döşüdü. Tek şey bu. Bir de şuraya bakalım. Bakın arkadaşlar. Arabanın iç kısmını görüyoruz şu anda. Arkası nasılmış bagaj?
Ok taksi yazıyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Biraz cık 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 cık. Şeye baktık, 14 dakikayı geçiyoruz arkadaşlar. 14.59 arkadaşlar. 15 oldu. Fotoğraf çekelim falan filan. Bugün fazla olsun birazcık. 83 lira geldi. Evet, son bir arkadaşlar. Söylemiştim ki bir ev alalım demiştim. Evet, yeni araba geleceği için, garajımız olmadığı için son bir garajımızı alalım. Orada fotoğrafımızı çekelim, bırakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. 16'ya yakın bir süre. 16'yı da geçer yani ya. 16'yı da geçer yani. Geçmezse yani derim ki evet, geçmezse yani ben bir şey bilmiyorum. Evet, buradaydım. Sağdaydım. Tamam. Buradaydım. Şuradaki güzel evi alacağız ve bir ev turu da yapalım. Dersiniz. 300 liraya garaj satın aldım. Arabayı içine çekelim, buyurun. Arabayı içine çekelim. Evet. Arabayı içeri aldık. Size bir ev turu da yaptırıp bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu galiba. Bir daha girelim çıkalım. Sıkıntı oldu galiba. O evde inşallah bizi gösteriyor. Bir de oraya gideceğim geleceğim. Heh. Evet. Arabadan inelim. Ve size bir ev turu göstereyim. Evet, burası garajımız arkadaşlar. Burada tekerlekler var. Burada kutular. Burada gaz pompaları falan var. Üst kata çıkalım merdivenle. Evet arkadaşlar. Üst kata çıkalım merdivenle. Üst kata çıkalım. Üst katta şurada bir kapı var. Kapıyı açıyoruz. Evet arkadaşlar, şunu duymuyorsunuz. Bakın. Elimize bunu aldık arkadaşlar. Bakın şöyle bir. Burada bir tane terasımız var. Şurada oturacak yerimiz. Şurada masamız. Şurada küçük bir tane sandalyemiz, bir tane de masamız. Evet arkadaşlar, şöyle de bir manzara var. Şöyle manzarayı bir çekelim. Yerden şöyle. Evet arkadaşlar, biraz manzara da çok güzel.
Evet. Kameramızı kapatalım. Devam edelim. Şöyle bir tane masamız, bir tane koltuğumuz, bir tane şöyle televizyonumuz var arkadaşlar. Şu ortada boş. Şöyle bir vitrinimiz var. Şöyle 3 tane bir vitrin. Şurada yatağımız. Burada giyinme dolabımız var. Sonra şöyle şey var arkadaşlar. Mutfak var. Evet arkadaşlar, şurada 4 tane sandalye, bir tane masa var. Şurada tezgah var. Ocağımız var. Dolaplarımız var. Sonra şurada bir tane buzdolabımız var. Şurada bir tane ekmeklik dolabımız falan var. Evet, şöyle de manzarası var. Şöyle de manzarası var arkadaşlar. Evet. Arabamızla bir fotoğraf çekilelim. Bitsin işimiz. Evet arkadaşlar, bir tane ev ve görevlerimizi yaptık. Arabamızı bir alalım. Evet. Son bir fotoğrafımızı çekip bırakalım, bitirelim. Şöyle. Böyle arabaya. Evet arkadaşlar. Evet, evimiz, yeni evimiz hayırlı olsun. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.